Bay Smoothie'de çok tuhaf şeyler oluyor. Hey! Beni takip eden biri varsa duysun. Son paramla smoothie aldım ve adamın biri bugün saatimi çaldı zaten. Ve şimdi de kendi kendime konuşuyorum. Hayır. Asıl şimdi kendi kendine konuşuyorsun. Aslında kendi gözümle görmeseydim buna inanmazdım. Gerçekten sensin. İçtiğim smoothie'nin son kullanma tarihi geçmiş olmalı. Ha, böyle diyeceğini biliyordum. Hmm, hmm. <laughs> Devam et. Aynaya bakmak gibi, öyle değil mi? <laughs> Sen, sen bensin. Ne o, şaşkınlıktan kekeme mi oldun yoksa? Tam olarak ne düşünüyorsun biliyorum. Ama benim ne düşündüğümle ilgili senin hiçbir fikrin yok. Hı, hı, hı. O, ıh. Ne yapıyorsun? Senin derdin ne dostum? Benimle aynı savunma derslerini alıyor olmalısın. Ama sana haksızlık ettim. Ne de olsa sen Ben Tennyson'sın. Benim yapabildiğim her şeyi yapabilirsin. Bu hariç. Hey, nasıl yaptın bunu? Nesin sen böyle?
Seni bulmak için geldim Ben Tennyson. Seni bulmak ve sonunu getirmek için.
<laughs> Bu imkansız.
Hayır değil. Ama senin bakış açından çok mantıksız olduğunu biliyorum. İyi bir adam olsaydım neden yok edilmen gerektiğini söyleyeyim. Ama ben iyi adam
Ya.